Dahiliye genellikle başvuran hastalarda unutkanlık aslında geri dönüşlü nedenlere bağlı olur. O yüzden hastayı iyice de yine sorgulamak gerekiyor. B on iki eksikliği, tiroid fonksiyon bozuklukları, kan şekeri dengesizlikleri ya da kansızlıklar, uyku bozukluklarını iyicene araştırmak gerekiyor. Bu tetkikleri yaparak yorumlamak lazım. Unutkanlık tek başına bir hastalık değil, bir şikayet olduğu için beraberinde eşlik eden diğer durumları netleştirip tetkiklerin sonucuna göre de yorumlamak gerekiyor. Tabii bu aşamada bazen de size yönlendirmemiz gerekiyor. Peki hangi aşamada size göndereyim?
Nörolojik açıdan biz çok sık karşılaşıyoruz unutkanlıkla gelen hastalarla. Ee, unutkanlıkla gelen hastalarda biz genellikle önce yaşına bakıyoruz. Yaş çok önemli bizim için. Genç bir hasta unutkanlıkla geldiyse, sizin tarafınızdan değerlendirilmediyse önce, o zaman biz dahili açıdan da B on ikisini, tiroid testlerini istiyoruz. Ee, bunlarda bir bozukluk, düşüklük olursa unutkanlığa sebep olabilir.